En son ne zaman uzun, kocaman yemyeşil bir ağaç gördün?
Düşümde bir ağaç gördüm.
Çok yakında, hemen şurada.
Sıracevizler Caddesiyle Silahşör Caddesi'nin kesiştiği yerde.
Şişli'de kalan neredeyse son boş alanda.
Burası park olsa ne güzel olur. Şişli halkından oluşan Şişli Merkez Mahallesi Forumu olarak
Burası ne güzel park olur diyoruz.
Çocuklar yemyeşil bir alanda oyunlar oynasın.
Yaşlılar ağaç gölgelerinde hayata karışsın.
Mahalleli bir araya gelsin, sohbet etsin, dertleşsin.
Kısacası nefes alalım istiyoruz.
Burası park olsa ne güzel olur.
Nerede bu bahsettiğiniz arazi?
Sıracevizler Caddesiyle Silahşör Caddesi'nin kesiştiği <laughs> Sıracevizler Caddesiyle Silahşör.